Merhaba tekrar. Bugün kolektife <laughs> doyacağız artık diyorum. Evet, yine güzel bir yorumla tarottan gelecek. Aklımızdaki kişilerin anlık enerjisine bakacağız. Uzun zamandır atmıyorum. Beni takip eden, takip alan, paylaşan, destek olan tüm arkadaşlarıma niyetle diyorum. Ee, bu arada arkadaşlar özel bakımlarda, bakın ben çok açık ve dürüst bir insanım. Bunu her defasında belirtiyorum çünkü o kadar çok absürt şeyler yaşıyorum ki. Şimdi özel bakım için arıyorlar. Bakın benim fiyatım tektir, başka yoktur. Tutturunabildiğim bir fiyat yoktur arkadaşlar. Ve kişiler, şahıslar, e abla kaç dakika? Biz yirmi dakikasına şu kadar para veriyoruz. Şunu şöyle yapıyoruz. Aşk için açılım istediğimizde işte aşk oldum adamın adı veya kadının adı vırt zırtını veriyoruz. Bu şekilde açıklama istiyorlar. Arkadaşlar ben kırk beş dakika bir saat, bazen bir buçuk saat sürdüğü oluyor. Ve artık kimseden ben bilgi almıyorum. Sadece danışanın ismini alıyorum hitap etmek için. Ondan sonra da tarot kartlarıyla ben yorum yapıyorum ve istediğiniz kadar sorabiliyorsunuz. Öyle yirmi dakika, otuz dakikası şu para, beş dakikası şu para yok arkadaşlar. Tek fiyat, tek para. Ve artı bilgi almıyorum. Bilginiz lazım. Eğer ben bu işi biliyorsam ben size anlatacağım. Sizden ben bilgi alıp size sunum yapmayacağım yani. Anladınız mı arkadaşlar? Bu işler böyle yürür. elli yıldır ben bu şekilde bakıyorum. Başkaları nasıl bakıyor bilemem. Her yiğidin yoğurt yiyiş şekli farklı. Ben bu işi biliyorsam ben senin sıkıntılarını sana anlatacağım. Senden öğrenip de sana geri lanse etmeyeceğim. Umarım anladınız ne demek istediğimi. Yani yirmi dakikaya yirmi dakikaya e, atıyorum iki lira veriyorsan bir saat o zaman beş bin lira vermen lazım. Bunlar, bunlar absürt şeyler. Biraz akıllı olalım, akıllı. Şurayı çalıştıralım arkadaşlar, oldu mu? Say, soru sormak sınırlı. Üçten fazla soru yok. yirmi dakika işte şu fiyat. Neyin sınırlandırması? Karşındaki danışan insan zaten problemleriyle, zaten sıkıntılarıyla geliyor size. İncileriniz mi dökülecek yani? İki cümle fazla kurmuş olsak, anlatmış olsak. Vallahi doğrunun yeri yok ama ben yine doğruluktan devam ediyorum yorum arkadaşlar. Yarım asırlık tecrübeyle diyorum ve yorumlarımın arkasındayım. İddialıyım ben bu konuda. Aklımdaki vitaminsiz ne yapıyor? Anın enerjisiyle bir bakalım mı nasıl bir modda? Bu kadar açıklamadan sonra bunu da yapalım artık.
Kendini motive etmeye çalışıyor. Sizin vitaminsiz kendini motive etmeye çalışıyor, meditasyon etmeye çalışıyor. Yani polyannacılık oynuyor, mutlu olmaya çalışıyor ama kesinlikle ve kesinlikle söylüyorum çok mutsuz ve bedbaht bir insan. Bu, bu bedbahtlıktan, bu, bu e, sıkıntıdan, pişmanlıktan kurtulmak istiyor ve geçiş yapmak istiyor. Neye geçiş yapmak istiyormuş bu seninki bakalım bir. Yükselmek istiyor. Bakın büyük bir kaosun içerisinde ve bu kaostan kurtulup yükselmek istiyor. Gördünüz mü? Bir kaosun içerisinde, bu kaosun içerisinden kurtulmak istiyor ama bir türlü bu girdabın içinden çıkamıyor. Nasıl bir girdabın içinde biliyor musunuz sevgili arkadaşlar? Hmm, hortum olur ya hortum, hani denizlerde hortum oluyor, işte rüzgarlarda hortum oluyor ya. Bu hortumun içinde fır dönüyor ve dibe doğru gidiyor. En sonunda bir yere çarpıp hayatı paramparça olacak. Çünkü kendi kararları, kendi hayatı, kendi düşüncelerine hakim değil. Yani kendi kararlarını, kendi hayatını, çizgisini kendi karar veremiyor. Hani atın yuları olur ya atın. Atın yuları başkasının elinde tıkıdık tıkıdık o koşturuyor. Yani sizinki at, dizginler başkasında, deh dedikçe gidiyor, çüş dedikçe duruyor. Yani böyle bir ım, enerjide bu. Dolayısıyla kendi hayatına bile hükmedemeyen bir vitaminsiz var. Aklınızdaki insan var arkadaşlar. Ölçüleri kaçırdığının, dizginleri kaçırdığının, ipin ucunun kaçırdığının, her şeyin farkında, bir çıkmazda olduğunun farkında ve bakın ne geldi görüyor musunuz? Büyük, çok büyük bir pişmanlık. Bu pişmanlığını ölse de geçmez. Toprağa gömeceksin, toprakta dahi o pişmanlık geçmez. Neden geçmezmiş? Onu soralım, merak ettim. <laughs> Şimdi burada ne diyor biliyor musun kartlarım? Savaşmaması gereken kişiyle savaşarak, savaşarak yok etmiş bu insan. Yani sizle sevişmek yerine savaşmış. Namluyu size çevirmiş ve sizi potaya sokmuş ve dolayısıyla da ipler tamamen kopmuş.
Ve bu ipler koptuktan sonra sevgili arkadaşım, sizdeki kudreti, sizdeki enerjiyi, sizin ona vermiş olduğunuz enerjiyi, potansiyeli çok geç fark etmiş. Sizinle birlikteyken ki, sizinle birlikteyken ki saygı, seviye, ölçü yüksekmiş. Sizden koptuktan sonra, yani başarı anlamında da yüksekmiş. Sizden savaşa girdiğinde dibe çökmüş. Şu anda bir yolculuk yapıyor olabilir sizin aklınızdaki vitaminsiz. Bir yol enerjisi verdi. Bir yere gidiyor olabilir ya da bir yerden geliyor olabilir. Bir yol enerjisinde. O yola da niye gitmiş? Hmm, bilge bir kişi. Açık ve net söyleyeyim arkadaşlar. Ya birisinden akıl fikir almak ya da bir hacıya hocaya enerji çalıştırmaya gitmiş, gidiyor bu insan. Şu anda anın enerjisiyle yolda ve bu böyle bir güzergahta diyor arkadaşlar. Bakın göstereceğim size de. Bak yolda ve bilge bir insana. Yani bu e, kendini kutsatmak için gidiyordur. Günah çıkartmak için gidiyordur. Ya da seni tekrar elde edebilmek için enerji çalıştırmak için gidiyordur arkadaşlar. Ya da bir hastalığı vardır. Hastalığının tedavisi için gidiyor olabilir arkadaşlar ama bu insan çok büyük bir sıkıntıda olduğunu söylüyor. Peki adım var mı size? Bu insandan adım var mı size? Kesinlikle büyü çalıştıracak bu insanlar. Bak bu kişi size enerji çalışması için gitmiş ve bu enerjiyi çalıştıracak arkadaşlar, haberiniz olsun. Bu konuda kendinize çok dikkat edin. Temkinli olun diyorum ben size. Enerji çalıştıracak. Seçim. Bir seçim yapmalı. Yol ayrımına gelmiş bu insan. Bir seçim yapmalı. Size adımı var mı diye sorduğumda bu seçimi yaptıktan sonra hmm, size adım var arkadaşlar. Ama biraz zamanı var. Bu zamanda diyebilirim ki hmm, hani iki haftalık bir süreç diyebilirim arkadaşlar. Ya da en geç iki ay diyebilirim. Evet. Ama hatasının farkında, pişmanlığı diz boyu, ne yapacağını bilmiyor. Toyluk, acemilik enerjisi içerisinde. Bu deli tavuk gibi olmuş anlayacağınız, anladınız mı? Deli tavuk gibi oradan oraya oradan oraya sıçrayıp durur. Başka yediği bir halt yok yani arkadaşlar. Alın kabul edin. Şifa olsun sizlere. Beğeni, paylaşım, yorum destekleriniz için o güzel yüreğinize teşekkür ediyorum.
Özel açılımlar var tabii. Sevgiler, saygılar.